Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün Kocaeli Gebze'nin Duraklı köyündeyiz. Bugün arkadaşlar size ne çekiyoruz? Bugün biliyorsunuz Cuma günü bayram. Büyük ihtimal ben bu videoyu yarın paylaşacağım. Köyümüzde gerçekleşen geleneksel bayramlaşma adetini size göstereceğim. Ne yapıyoruz? Köy halkı olarak arkadaşlar bayram namazından sonra köyün en büyüğünden küçüğüne doğru sıralanır. Herkes sırayla birbiriyle bayramlaşır. Ve öğle namazından sonra köy halkı gelen misafirlere köy meydanlarına yemek çıkarır, yemek ikram eder. Bu güzel geleneklerin devam etmesi dileğiyle bugün size arkadaşlar bununla alakalı videolar çekeceğim. Önce bayram namazına geçelim. Ondan sonra bayramlaşma törenini göstereceğim. Haydi bakalım.
İstekte bulunmaz. E şimdi böyle olduğu zaman kişi nefsini tatmin etmemiş, kendi nefsini mutmain etmiş olur. Yani
Şimdi arkadaşlar bayram namazımızı kıldık. Allah kabul etsin. En büyükten küçüğe doğru şimdi herkes sırayla bayramlaşacak.
Oğlum yemeği bir de dağıtın. Ben de bayram bugün bir yere gidemiyorum.
Hayırlı bayramlar olsun.
Bayram mübarek olsun.
Çek, çek maşallah, çek.
Bayram mübarek olsun.
Bayram mübarek olsun.
Çek çek çek. Bayram mübarek olsun.
Seni çektim amcam.
E gene çekeceğim beni.
Yaş kaç?
on sekiz.
on sekiz maşallah, Allah uzun ömürler versin.
Amin.
Pilavları çıkarın! Pilavları çıkarın! Şimdi arkadaşlar bu anonstan sonra köydeki yaşayan vatandaşlarımız gelen misafirlere ellerine yaptıkları yemekleri köy meydanına çıkarıp gelen misafirlere ikram edecekler. Böyle adetlerin inşallah her zaman sürmesi dileğiyle. Şimdi gelen ikramları da göstereyim. Sofralarımızda neler var onları da göstereceğim. Allah ne verdiyse. Maşallah kardeşim, elinize kolunuza sağlık.
Bunu iki, bu ikiniz bölüşün, tamam mı?
Amcam bayram harçlığına zam gelmedi mi ya? Yeter.
Sorun çok.
Sorun çık, evet. T R T ekibinden de kameraman ve basın mensupları da burada arkadaşlar. Bir belgesel çekiyorlar köyümüzün adetiyle alakalı. Bu da Hüseyin kardeşimiz, o da beni çekiyor.
Hadi buyurun.
Afiyet olsun, hayırlı bayramlar. Afiyet olsun. Gençler hayırlı bayramlar diliyorum.
Ya pilavları çekin, ne çekiyor?
Afiyet olsun. Pişt, yakışıklı. Yanımızda arkadaşlar Duraklı Köyü Muhtarı Sayın Mehmet Yavaş'ımız var. Muhtarım, bu adetimizi nasıl karşılıyorsun?
Altı yedi yüz yıldır bizim atalarımızdan gelen yedi yüz yıldır bu adet böyle devam ediyor.
Neler söylemek istersin? altı yüz yedi yüz yıl.
Ramazan bayramlarında böyle gün üzeri pilavlar çıkarılır, pilavlar pişirilir. Misafirlere ikram yapılır. Bu
İnşallah bu adetler sizlerden bize, bizlerden çocuklarımıza böyle devam eder.
inşallah zaten temennimiz o. Temennimiz o.
altı yüz yıldır devam eden bir alışkanlığımız, bir adetimiz, bir töremiz. Her yerde olması dileğiyle arkadaşlar. Muhtarım teşekkür ederim. Sağ olun. Sizin karnınız acıkmış muhtarım, afiyet olsun. Arkadaşlar e, köyümüzün GEBZE Duraklı Köyü burası. Adetlerimizi size tanıttık. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videomuza likelamayı ve güzel güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşmek üzere.